Muhterem cemaatimiz, ibadetleri biz niçin yapıyoruz ve neden yapmalıyız? Bu hususla ilgili birkaç bilgi sizlere aktaracağız inşallah. Okuduğum ayet-i kerimede Rabbimiz ve Teala Hazretleri buyuruyor ki: Ya eyyühen nâsü u'budu rabbekumullezî halakakum vellezîne min qablikum leallekum tettegûn. Ey insanlar! Kur'an-ı Kerim'de 88 yerde ya eyyühellezîne âmenû geçer. Bu ya eyyühellezîne âmenû iman eden kullar içindir. Allah'a iman edenler içindir. Fakat buradaki ayet-i kerime ya eyyühen nâs, ey insanlar. Sen Müslümansın, sen kafirsin. Herkese buyuruyor Allah. Ey insanlar. Bütün dünyaya sesleniyor. Ey insanlar! Sizi ve sizden öncekileri yaratan Rabbinize ibadet ediniz. Umulur ki korunmuş olursunuz. İbadet nedir? İbadet Allah Teala'ya bir teşekkürdür. İnsan kendisini borçlu görür ve insanın borcu olur. Bir kişi borcunu ödediği zaman bundan bir lezzet duyar, bir haz duyar. İşte ibadetlerimiz de bizim Allah'a olan borcumuzdur. Ve bu ibadetleri yaptığımız zaman insanda bir rahatlık meydana gelir. Çünkü insan neden Allah'a borçludur? Allahu Teala insana sayısız nimetlerine erişmiş olarak dünyaya gelmiştir. Allah insanı en güzel surette yaratmıştır. Ve her şeyi insanın emrine vermiştir. Yeri, gökleri, bunlarda olan her şeyi Allah insana hizmet için var etmiştir. Nitekim bu hususla alakalı Kur'an-ı Kerim'de Estaizu billah Allahu'llezî halakas semâvâti vel arda ve enzele mines semâi mâen fe ahrace bihi mines semerâti rizqan leküm ila âhiril âye. Gökleri ve yeri yaratan, suyu gökten indirip onunla rızık olarak size her türlü meyveler çıkaran, izniyle denizde yüzüp gitmeleri için gemileri emrinize veren, nehirleri de size akıtan ancak Allah'tır. Adetleri üzere seyreden güneşi ve ayı size faydalı kılan, geceyi ve gündüzü istifadenize veren yine Allah'tır. O size istediğiniz her şeyden verdi. Eğer Allah'ın nimetini sayacak olursanız sayamazsınız. Doğrusu insan çok zalim, çok nankördür.
İbrahim suresi 32 ve 34. ayet-i kerimeler. Şimdi bu ayetin mealinle derinlemesine inmeden önce dedi ki insan borçludur, Allah'a olan borcunu ödemelidir. Farz ibadetler insanın Allah'a olan borcudur. Dedik ya, borcunu öderken insanda bir rahatlık meydana gelir. Aynı şekilde Allah'a olan borcumuzu öderken de farz namazlarımızı kıldığımız zaman, ibadetlerimizi, Allah'a olan ibadetlerimizi gerçekleştirdiğimiz zaman bir rahatlık meydana gelir. Çünkü Allah insana sayısız nimet vermiştir. Örneğin bir kıssa ile bunu derinlemesine işleyelim. Allah insana ne gibi nimetler vermiştir? Tembihül Gafilinde geçen bir kıssa var. 500 sene ibadet eden adamın kıssası. Bir adam bir adada 500 yıl boyunca sadece Allah'a ibadetle meşgul. Allah tarafından bu mübarek zata her gün gökten o adamın beslenebilmesi için Allah tarafından nimetler indiriliyor. O adam Allah tarafından gökten iniyor. O meyveleri, sebzeleri, o yiyecekleri, içecekleri içiyor, besleniyor. Ondan sonra tekrar ibadete devam ediyor. Bu adamın yaptığı sadece ibadet etmek. Allah ibadetten başka hiçbir şey yapmıyor. 500 sene boyunca bu devam ediyor. Bu adam Allah'a ibadet etmiş. Nitekim 500 yılın sonunda bu adamın ömrü sona eriyor. Azrail aleyhisselam bu adamın canını alıyor. Ondan sonra bu adam Allah'ın huzuruna çıkıyor. Allahu Teala buna diyor ki, sana diyor rahmetimle mi muamele edeyim yoksa yaptığın ibadetlerle mi muamele edeyim? Şimdi bu adam bir an düşünüyor. Diyor ki ben diyor hiç günah işlemedim. 500 sene boyunca sadece Allah'a ibadet ettim. Diyor ki ya Rabbi, ibadetleri gözüne çok göründü. 500 yıllık ibadet etmiş. Ya Rabbi diyor bana ibadetlerimle muamele et. Sonra Allahu Teala meleklere diyor ki bu kuluma vermiş olduğum göz nimetimden sadece bir gözünü terazinin bir kefesine koyun. Bu adamın yaptığı 500 senelik ibadeti de terazinin diğer kefesine koyun. Melekler Allah'ın emrini yerine getiriyor. Terazinin bir tarafında o adama verilen iki gözünden sadece bir tanesi, bir gözü bir kefede, 500 yıllık ibadeti de diğer kefede. O bir göz öyle ağır basıyor ki O 500 senelik ibadet havada kalıyor. Tam bu adamı melekler cehenneme götürecekken orada diyor ki ya Rabbi ne olur bana rahmetinle muamele eyle diyor. Allahu Teala sonsuz rahmet sahibi, merhamet sahibi Rabbimiz o adamı rahmetiyle muamele ediyor ve cehenneme gidecekken melekler onu cennete götürüyor. Şimdi gözden bahsettik. Bir kısa daha anlatacağım. Bu yaşanmış bir olay. Adamın biri bir hoca efendinin cami cemaatinden esnaf bir abimiz. Bu esnaf abinin kendisi mobilya işi yapıyor. Dükkanına gider, ziyarette bulunur. Zaman zaman cemaatteki cemaatiyle beraber gider. O esnaf abinin dükkanına, o mobilya dükkanına. Orada hasbihal ederler. Bir takım işte dini sohbet ederler. Daha sonra yine bir gün bu hoca efendi işte cemaatin yanında işte birkaç kişiyle beraber o esnaf abinin cemaatten, cami cemaatinden o esnaf abinin dükkanına gidiyorlar, mobilya dükkanına. Orada hasbihal ederken yanındakilerle beraber, dükkan sahibiyle beraber kapıdan iki tane polis memuru giriyor. Kendileri o dükkandan mobilya almışlar, koltuk takımı. Onun taksidini ödemeye gelmişler. O polis memurlarından bir tanesi. O hoca efendi de o sohbet halkasına onların da dahil olmasını istemiş. Demiş ki efendim demiş, size bir soru sorabilir miyim demiş polis memuruna. Tabi buyurun demiş. Hoca efendi demiş ki Allah ile aranız nasıl? Allah ile münasebetiniz nasıl? O memur arkadaş tam anlamamış soruyu herhalde. Hoca efendi demiş, ne manaya sordunuz? Ne anlamda bu soruyu sordunuz demiş. Efendiler demiş, Allah ile aranız nasıldan sorumdan maksat günde 5 vakit namaz kılıyor musunuz? Allah'a ibadet ediyor musunuz? Bu manaya sordum Allah ile aranız nasıl derken. Bu soruyu sorunca o memur arkadaş sinirlenmiş. Ben demiş niye namaz kılacakmışım? Allah bana ne verdi ki demiş. Niye ibadet edecekmişim ben? Aldığımız koltuğun taksidini bile aylarca ödemekte zorlanıyoruz. Allah bana ne vermiş de ben Allah'a namaz kılacakmışım, ibadet edecekmişim. Böyle ters bir cevap vermiş adam. Hiç namaz kılmayan birisi. Böyle deyince hoca efendi biraz alttan almış. Demiş ki ya demiş efendiler niye öyle diyorsunuz? Allahu Teala demiş size onca nimet verdi. Yok demiş bana hiçbir şey vermedi. O hala şey düşünüyor, gayrimenkul düşünüyor. Hani yatlar, katlar, arsalar düşünüyor. Allah bana bir şey vermedi demiş. Peki demiş, efendiler size bir soru daha soracağım demiş. Adamlar sinirli. Size demiş devletin en yüksek makamından, Cumhurbaşkanlığından size bir yazı gelse, Dese ki falanca vatandaşım, size dese ki Boğaz'ın iki yakasındaki, İstanbul Boğazı'nın iki yakasında bulunan evleri, yalıları hepsini sana hediye ediyorum diye bir yazı gelse size. Polis memuruna soruyor. Ama demiş, devamı da var. Size demiş, Boğaz'ın iki yakasının tamamındaki bütün o mal varlığını size vereceğiz. Karşılığında iki gözünüzü devlete hediye edeceksiniz. Boğaz'ın iki yakasındaki bütün o yalıların, evlerin, villaların karşılığında iki gözünü devlete vereceksin. Kabul eder misiniz diye soruyor hoca efendi. Etmem demiş. Neden etmezsin? Gözümün görmediği yalıyı ben ne yapayım demiş. Peki demiş, o gözleri size kim verdi? Allah. Adamlar hiçbir şey demeden bundan sonra hiç cevap vermeden direkt çıkmışlar dükkandan. Hoca efendi biraz tereddüt etmiş. Eyvah demiş, adamları kaybettik. Ondan sonra tam bir hafta sonra o adam geri gelmiş. Dükkan sahibine demiş ki, ya demiş, ben demiş bu zamana kadar affedersiniz bir hayvan gibi yaşıyordum. O hoca efendiyle konuştuktan sonra aklım başıma geldi. Bana demiş, ben demiş hiçbir bilgi, hiçbir de İslam hakkında hiçbir bilgim yok. Hoca efendiye söyleyin, bana bir liste yapsın, kitap listesi. Benim demiş hemen acilen ilmimi arttırmam lazım. Bu dini öğrenmem lazım. Hiçbir şey bilmiyorum demiş. Sonra o dükkan sahibi hoca efendiyle görüşmüş, durumu anlatmış. Hoca efendi sevinmiş durumun böyle olduğuna, o kişiyi kazandığına. Hemen bir liste yapmış. İslam'ı öğrenebilmesi için işte namaz nasıl kılınır, işte oruç ibadetlerini, bütün temel dini bilgileri nasıl öğrenebilirim? Hemen bir liste yapmış, o adama götürmüş. Ondan sonra aradan yıllar geçmesine rağmen hep o adam 5 vakit namazını hiç aksatmayan bir adam olmuş. Yani Allahu Teala bizlere onca nimet verdi. Sadece dünyayı verseler iki gözünü vermeyecek. Allah bize bir göz vermiş. Bu nimetlerin karşılığında biz Allahu Teala'ya borçluyuz. İbadet etmemiz Rabbimize olan borcumuzdur. Okuduğum ayet-i kerimede diyor ki Allahu Teala buyuruyor ki gökleri ve yeri yaratan, gökten suyu indirip, gökten suyu indiriyor mu Allahu Teala? Bu yağmur yağması bile bir nimet bizim için. Gökten suyu indirip onunla rızık olarak size her türlü meyve çıkaran. Yağmur yağmazsa kuraklık oluyor, meyve sebzeler yetişmiyor. Allahu Teala'nın yağmur yağdırması bir nimet. O yağan yağmurla topraktan çıkan o ağaçtaki meyveler, sebzeler, bunlar da bir nimet.
İzniyle denizde yüzüp gitmeleri için gemileri emrinize veren. Şimdi gemilerin denizde yüzmesi de Allah'ın bir nimeti. Bir küçücük bir 1 lirayı, madeni parayı denize atıyorsun, batıyor. Fakat tonlarca ağırlığa sahip gemi batmıyor. Şimdi bilim diyor ki suyun diyor kaldırma kuvveti var. Suya kaldırma kuvvetini veren kim? Allah. Nehirleri de size akıtan ancak Allah'tır. Adetleri üzere seyreden güneşi ve ayı size faydalı kılan. Yani güneş ve ay neymiş? Bizim için bir nimetmiş. Geceyi ve gündüzü istifadenize veren, bak gece ve gündüz de bize verilen bir nimetmiş. Gündüz ibadetle çalışmak için, gecede dinlenmeniz için yarattı Allah-u Teala. Sen gündüz 5 saat uyu, gece de 5 saat uyu. Hangisi daha faydalı? Gece. Gece de bir nimet, gündüz de bir nimet. Devam ediyor. İstifadenize veren yine Allah'tır. Ayet-i kerimesinde onca nimet saydı Allahu Teala. Bunlar hep insanoğluna verdiği nimetler. Fakat işe gayrimenkul baktığın zaman o deminki kıssadaki gibi, o adam gibi Allah bana bir şey vermedi dersin. Niye? İşte arabam yok, işte evim kiradayım, şöyle böyle arsam yok, villam yok diye bu açıdan bakarsın. O size istediğiniz her şeyden verdi. Eğer Allah'ın nimetini sayacak olursanız sayamazsınız. Doğru mu? Tabii ki doğru. Allahu Teala nimetini saymaya kalksanız sayamazsınız. Doğrusu insan çok zalim ve çok nankördür. İnsanoğlu Allahu Teala onca nimet veriyor, hala nankörlük ediyor. Allah bana da hiçbir şey vermedi diyor. Ben diyor asgari ücretle zor geçiniyorum diyor. Hala işi maddiyata bakıyor. Allah Teala kendisine bu kadar nimet verdiği insan ona hamd etmek ve şükretmek durumunda. İşte bunlara ibadet diyoruz biz. Allah'ın insanların ibadetine ihtiyacı var mı? Tabii ki yok. Küntüm kenzen mahfiyya. Ben gizli bir hazineydim, bilinmeyi istedim buyuruyor Allah. İbadetler insana faydası var. İnsanı başıboşluktan, sorumsuzluktan kurtarır. İbadetler Allah'ın insanlar üzerindeki hakkıdır. Bununla ilgili bir hadis-i şerif var. Bu hadis-i şerifi Muaz bin Cebel naklediyor. Efendimizin Muaz bin Cebel ile olan diyaloğu. Ya Muaz, etedri ma hakkullahi alel ibad? Ey Muaz, Allah'ın kulları üzerindeki hakkı nedir bilir misin?
Kâle Allahu ve Rasuluhu a'lem. Allah ve Resulü daha iyi bilir diye cevap veriyor. Devamında kâle en ya'buduhu ve la yuşriku bihi şey'en. Allah'a ibadet etmeleri ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamalarıdır buyurdu. Kâle etedri mâ hakkuhum aleyhi izâ fa'lu zâlik. Allah'a ibadet ettikleri takdirde kulların Allah üzerindeki hakkı nedir bilir misin? Fekâle Allahu ve Resuluhu alem. Yine Hazreti Muaz Allah ve Resulü daha iyi bilir buyurdu. Kâle elle yuazzibuhum. Onlara azap etmemektir buyurdu. Şimdi hadis-i şerifi özetlersek Efendimiz buyuruyor ki Allah'ın kulları üzerindeki hakkı var. Bu hakkı nedir bilir misin diyor Hazreti Muaz'a. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı Allah'a ibadet etmeleri, yani insanların Allah'a ibadet etmeleri ve ona hiçbir şeyi ortak koşmamaları. Peki insanların da Allah üzerindeki hakkı nedir bilir misin diye soruyor. Peki bizlerin de Allah'a ibadet eden, Allah'a şirk koşmayan kulların Allah üzerindeki hakkı nedir? Onlara azap etmemektir. Yani Allah'a ortak koşmadığımız zaman, Allah'a ibadetle meşgul olduğumuz zaman Allah'ın bize lütfu da o kullara azap etmemeleri. Allah'tan başkasına ibadet edilir mi? Edilmez. En büyük günah nedir? Şirktir. Allah'a ortak koşmaktır. Allah'a yapılan ibadete başkasına ortak kılmak en büyük günah sayılmıştır. İbadetle ergenlik çağına gelmiş, aklı başında Müslüman olan kadın ve erkekler yükümlüdür. Kimler ibadette yükümlü? Ergenlik çağına gelmiş kadın ve erkekler. Bu yükümlülük ölene kadar devam eder. Neye göre buna söylüyorum? Hicr suresinin 99. ayet-i kerimesinde Estağfirullah ve'budu rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. Bunu ezberleyelim. Ve'budu rabbeke hatta ye'tiyekel yakin. Hani birine gittiğimiz zaman ona nasihat etmek istersek bu ayet çok büyük bir nasihat. Eğer namaz kılmıyorsa, cumadan cumaya gidiyorsa, bayramdan bayrama gidiyorsa, orucunda sıkıntısı varsa, zekatında sıkıntısı varsa وَاعْبُدُ رَبَّكَ hatta ye'tiyekel yakin. Sana ölüm gelinceye kadar Rabbine ibadet et. İbadetlerin En başında namaz geliyor. İslam'ın 5 temel esası var. Bunların en başında namaz gelir. Namazın Arapçası salattır. Salat kelimesi sözlük anlamına baktığımız zaman salat dua anlamına da geliyor. Ve salli aleyhim inne salateke sekenul lehum. Onlara salat et çünkü senin salatın yani duan onlar için sükunetli buyurulmuştur. Buradaki salat dua anlamındadır. Yine namazla ilgili bir ayet-i kerime daha. Ve akimus salate ve atuz zekah. Namazı kılın, zekatı verin. İnne salate kânet alel müminine kitaben mevkûte. Şüphesiz namaz müminler üzerine vakitli olarak farz kılınmıştır. Ve mâ umiru illa liya'budullaha muhlisîne lehu'd-din hunefâe ve yuqîmus salate ve yu'tuz zekâte ve zâlike dinul kayyime. Onlar dini sadece Allah'a halis kılarak, Allah'ı birleyerek, ancak Allah'a ibadet etmekle, namazı kılmakla ve zekatı vermekle emrolunmuşlardır. İşte dosdoğru din budur. Yine namazla ilgili Efendimiz bir buyuruyor ki: Buniyel İslamu ala hamsin şehadeti en la ilahe illallah ve enne Muhammeden Resulullah ve ikamis salah ve itaiz zekah vel hac ve savmi Ramazan. Bunun ilahisi vardı hatta, gençler bilir. Efendimiz buyuruyor ki İslam 5 temel esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın peygamberi olduğuna şehadet etmek. İslam'ın şartı kaçtı? 5. Birincisi kelime-i şehadet getirmek. Burada ondan bahsediyor. 2 dedik namaz kılmak, oruç tutmak, zekat vermek ve hacca gitmek. Yine Efendimiz bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki: Muru evladekum bis salati li seb'in. Çocuklarınıza, bakın burada şimdi deminden beri ayet-i kerimeler hep namaz, namaz, namaz. Hadis-i şeriflerde de namazdan bahsediyor. Şimdi bir hadis-i şerifte geldi çocuklara. Sadece buluğ çağına erdikten sonra namaz farz. Artık kişi Allah'a borcunu ödemeye başlayacak. Namaz borcunu. Günde 5 defa. Efendimiz ne dedi bu hadis-i şerifinde? Buyuruyor ki çocuklarınıza 7 yaşına 7 yaşına geldiklerinde namaz kılmalarını öğütleyin. Ki ergenlik çağına geldiği zaman o güne kadar namaz, hiç namazın haberi olmadıysa, kılmamışsa bir anda ergenlik çağına geldiği zaman o kişi namaz kılmakta zorluk çekecek ki günümüzde birçok genç 5 vakit namazı bırak, cuma namazlarını bile maalesef kılmıyorlar. O yüzden Efendimiz ağaç yaşken eğilir sözü var ya, İşte bundan dolayı Efendimiz çocuklarınıza 7 yaşına geldiklerinde namaz kılmalarını öğütleyin buyurdu. Böylece çocuklar ergenlik çağına gelip namaz kendilerine farz olunca namaza karşı yabancılık çekmiş olmazlar. Cenab-ı Hak anlatılanlarla amel edebilmeyi önce bana sonra sizlere nasip eylesin. Okumuş olduğumuz ayetlerin, hadislerin düsturunca hareket edebilmeyi, Rabbimize olan ibadet borcumuzu devamlı aksatmadan son nefesimize kadar öldüğümüz zaman Allah'ın karşısında borçlu olarak çıkmamayı Rabbim bizlere nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.